Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz televizyon prizi bağlamak. Şimdi öncelikle kablomuzu yaklaşık bir santim falan ayırıyoruz. Şuradan. Görüyorsunuz şöyle. Şu saçak kısımlarını, şilte kısımlarını arkaya veriyoruz. Şuradan şöyle yarım saat santim boyunda bir gördüğünüz gibi orta ucu çıkarıyoruz. Sonra şunu böyle bir kaldırıyoruz. Sonra şuraya, bu yan tarafa gelip şu kısımda, şu ortada bir tane böyle çentik var. Görüyorsunuz. Şu çentik şu araya girecek şekilde ayarlıyoruz. Şimdi şuradan uç biraz fazla gelecek. Şöyle kısaltıyorum biraz. Yarım santimden biraz daha kısa olsun. Şu orta kısım, şurada bir tane delik var. Oraya girecek. Artı kısmı oluyor. Şöyle oradaki şu aradaki çentik kabloyla şiltenin arasına girecek şekilde ayarlayıp şu şekilde taktığımız zaman şu saçak kısımları şu yanlara temas edecek. Şunu kapattığımız zaman işlemimiz tamam oluyor. Sonra bunu yerine oturtuyoruz kabloları. Buradaki kablo ne kadar uzun olursa bizim için o kadar avantajlı. Yarın öbür gün bir problem olduğu zaman ek yapmak için kullanacağız. Şöyle yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra şuradaki vidaları, şöyle vidaları gösterirsek, şurada iki tane vida var. Bunları sıkıyoruz. Şimdi bir ara kablo oluşturacağız televizyon için. Bunu bitirdikten sonra tabii. Şimdi burada şöyle yerleştirip önce bu ortadaki vidayı sıkıyoruz. Ortadaki vidayı sıktıktan sonra enerji kablosunu yerine takıyoruz. Enerji prizini daha doğrusu. Yerine oturttuk. Şimdi neyse o kısımla uğraşırım. Şimdi ikinci kısım, ara kablo oluşturmak için televizyonla priz arasına. Şöyle yine saçaklar e, geriye doğru, orta kısım burada. Bir tane konnektör alıp şu şekilde çevirdiğimiz zaman şuradaki kısımda yaklaşık olarak iki milim önde olacak şöyle. Gördüğünüz gibi. Karşı tarafını da yapalım.
Yine saçakları arkaya doğru alıyoruz. Şuradan çeviriyoruz. Buradaki temel maksat şöyle çevirdiğimiz zaman şu orta kısımda bir şöyle şuradan baktığımız zaman şu orta kısımla şu yan taraflara temas olmayacak. Yoksa kısa devre oluşturur. Şimdi kablomuzu takıyoruz. Bantlayacağım ben biraz sonra, video fazla uzamasın diye ben şurayı ve burayı önemsemedim. Televizyonun arkasına takıyorum. Şimdi televizyonu açtığımız zaman evet, televizyonu açtığımız zaman sinyalimiz gelecek. İşte gördüğünüz gibi sinyalimiz geldi. Bu işlem böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.